Herkese selamlar arkadaşlar. Yan hesabıma Surge çıktı. Şu an çok mutluyum. Evet, duyduğunuz gibi yan hesabıma Surge çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an Surge ile oynayacağız. Girelim tek hesaplaşma. Gerçekten çok mutlu oldum ilk çıktığında. Kutulardan çıkmıştı. İsmimi çaldım ha. <laughs> Şöyle hemen hızlıca. Kutu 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 kır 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 kır. Şöyle. O nasıl yemedi ya? Neyse dur. Evet arkadaşlar, inanmayanlar için Surge'da oynuyorum bak. Nulls Brawl da değil ha, inanmayanlar. Bildiğimiz Brawl Stars. Gelme lan gelme, değil mi? Değil mi? Değil mi, ben sana gelme dedim. Arkadaş olur mu senin arkadaş? Ha şöyle ultimizi bir açacağım arkadaşlar. Hatta açayım ben, daha hızlanırım. Dörtlü Surges. Selamun aleyküm. Adım Azrail, biliyor musun kardeş? Oy oy oy. Ben diğer ultimizi de açtım. Gel lan buraya. El Primo, El Campeo. Sıkıştın oğlum. Ben de burayı tutuyorum. Ve kazanan tabii ki de Taha Baba. Artı 10 puan. Neyse, hoşçakalın arkadaşlar, güle güle.